Herkese merhabalar. Melahat'ın Yemekleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ve bugün iftar saatleri için değil, sahur vakitleri için sizlere poğaça tarifi paylaşmak istiyorum. Sadece sizi tok tutacak değil, göz zevkinizi de doyuracak iki çeşit poğaça tarifi paylaşacağım. İki çeşit değil, yani iki değişik şekilde hazırladığım poğaça tarifleri görüyorsunuz. Şu şekilde gördüğünüz gibi altı üstü nar gibi kızarmış, yumuşacık kabarmış pamuk gibi poğaça tarifleri. Kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Yorum ve beğenileriniz benim için çok önemli. Diğer sosyal medya hesaplarımdan, Facebook ve Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Poğaçaları yapmaya başlıyorum ve hamur yoğurma kabımın içerisine 1 çay bardağı su, 1 çay bardağı süt ılıttım ve kabımın içerisine boşalttım. İçerisine bir paket maya ilave ediyorum. Eğer maya kokusunu çok sevmiyorsanız yarım paket de kullanabilirsiniz veya bir paket kuru maya da ekleyebilirsiniz. Ve 3 tatlı kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Ve 1 tatlı kaşığı tuz ilave ettim ve yarım çay bardağı sıvı yağım vardı, onu da üzerine ekledim. 2 yumurtamız var. Sarısını yüzeyine sürmek için ayırdım. Beyazlarını içerisine boşaltıyorum. Ve hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Bütün malzeme listemi açıklama yani info bölümünde detaylı bir şekilde sizlerle paylaştım. Ununu azar azar ilave edip hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Çok fazla hepsini birden eklemememiz gerekiyor. 75 gram tereyağı veya margarin oda sıcaklığında bekletmiştim. Onu üzerine ilave ettim. Hamurumu yoğurdum. Gördüğünüz gibi şu kıvamda oldu. Yumuşacık pamuk gibi bir hamur elde ettik. Yaklaşık 2 veya 3 dakika kadar yoğurmanız yeterli. Kabımın içerisine alıyorum ve üzerini streç filmle kapatıp oda sıcaklığında yarım saat dinlendiriyorum. Yani mayalandırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz mayalandı. Çok güzel bir şekilde kabarmış. Eğer aceleniz varsa, çabucak mayalandırmak istiyorsanız fırınınızı çok 50 derecede ısıtıp içerisinde dinlendirmeye bırakabilirsiniz. Şimdi havalar soğuk olduğu için çok geç mayalanıyor. Ben o şekilde yaptım. Tezgahımın üzerine çok az un serpip hamurumu rulo şeklinde yuvarlıyorum. En başında belirttiğim gibi iki çeşit poğaça tarifimiz olacak. İki değişik şekilde. Hamurumu ikiye böldüm. Yarısını büyük bir beze olarak yuvarlıyorum.
Ve hamur yoğurma kabımın içerisine çok az un serpip bezemi içerisine koyup bir kenarda bekletiyorum. Diğer hamurumu tezgahımın üzerinde rulo şeklinde açıyorum ve önce ortadan ikiye bölüyorum. Bütün hepsini ikiye bölüp bezelere ayırıyorum. Ve bir parçasını alıp yuvarlamaya başlıyorum. Bezelerimizin hepsini hazırlıyorum. Hepsinin aynı boyda olmasına dikkat edelim. Şeklinin aynı olması için. Evet, bütün hamurlarımı bu şekilde hazırlıyorum. Bu esnada sıkıcı olmaması için videomu hızlandırdım. Hemen çabucak hazırlıyorum. Evet, bütün hepsini hazırladım. Rulo şeklinde yaptım. Şu şekilde tezgahımın üzerinde açtım. Ve lor peyniri kullandım ben bugün. Çok az maydanoz içerisine doğradım. Bir çay kaşığı kadar da pul biber ilave ettim. Eğer siz istemezseniz ilave etmek zorunda değilsiniz. Ama ben çok yakıştırıyorum pul biberi. Bütün poğaça ve böreklerimde hep kullanıyorum. En baş kısmına yerleştirdim ve şu şekilde kenarlarını sıkıyorum. Peynirlerin dışarı çıkmaması için kesik olan iki parçayı üzerine sarıp alt tarafına saklıyorum. Tekrar bir parça hazırlarken sizlere göstereceğim. Şu şekilde rulo yapıyoruz. Hamurumuz yumuşak olduğu için çok çabucak şekil veriliyor. Bu hamuru bütün poğaça çeşitlerinizde kullanabilirsiniz. Şöyle parmak uçlarınızla bastırarak hafif genişleterek şu şekilde bir parça elde ediyoruz. Ve bir rulet yardımıyla ortadan ikiye bölüyorum. Bıçakla da kesebilirsiniz. Ve hazırladığım harçtan yine en baş kısmına ekliyorum ve sarmaya başlıyorum. Kenarlarını da arada sıkıştıralım ki peynirlerimiz dışarıya çıkmasın. Ve kestiğim iki parçayı üzerine kıvırıyorum. Alt tarafına saklıyorum uçlarını. Tekrar kenarlarını sıkıştırıp bir kenara ayırıyorum. Gördüğünüz gibi çok basit, çok kolay ama görseli değişik. Hemen çabucak hızlı yapmak için ben hepsini açtım bu şekilde. Peynirlerini yerleştirdim. Ruletle kestim uçlarını ve hazırlıyorum. Sarıyoruz. Kenarlarını sıkıştırıp uçlarını sarıyorum. Gördüğünüz gibi çok basit ve çok güzel, şık, değişik poğaçalarımız oluyor. Evet, bundan sonrası için videomu hızlandırıyorum. Fazla sıkıcı olmaması için. Evet, bütün o poğaçalarımı bu şekilde hazırlarken sizlerle bir diğer püf noktasını da paylaşmak istiyorum. Peynirli iç harcımın içerisine lor peyniri kullandım ben ve dağılmaması için şu şekilde toplu toplu durması için 2 yemek kaşığı yoğurt ilave ettim ve karıştırdım. Maydanozuyla pul biberiyle birlikte bir harç hazırladım. Poğaçalarımız bitti. Şu şekilde kenarlarını birbirine yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi.
Normal çekime de aldım iyice anlamanız için. Kenarlarını yapıştırıyorum. Aksi takdirde dombili kısımları iyice açılıp dağılacaktır. Yayvan bir görünümü olacaktır. Yanlarını şu şekilde yapıştırıp yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine yerleştiriyorum. Evet, bütün poğaçalarımı hazırladım. Fırın tepsisine yerleştiriyorum. Yalnız bu esnada sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. Bunları sadece bu tepsiye yayıp tek tepsi halinde fırına göndermem gerekiyordu. Ama ben iki çeşit bir tepsiye hazırladım. Ve çok kabardığı için şekilleri pek güzel durmadı. Siz ayrı ayrı tepsilerde hazırlarsınız. Diğer bezemi aldım ve tezgahımın üzerinde şu şekilde parmak uçlarımla bastırarak kare şekli vermeye çalışıyorum. Yumuşak bir hamur olduğu için merdane veya oklava kullanmanıza gerek yok. Zaten hemen çabucak açılacaktır. Şu şekilde dikdörtgen bir parça elde ettim ve bir rulet yardımıyla 4 parmak genişliğinde olmak üzere uzun şeritler kesiyoruz. Toplamda 5 eşit parçamız oluyor. Böyle kestikten sonra bir de ortadan ikiye kesiyoruz. Evet, ortadan ikiye kestikten sonra her bir parçayı ortadan ikiye yarıya kadar gelecek şekilde şeritler halinde kesiyoruz. Tam önce ortadan ikiye bölüyoruz, sonra diğerine eşit olabilmesi için, yani 4 şeritli bir hamur parçamız oluyor. Gördüğünüz gibi çok basit ve yapması çok eğlenceli. Ben yaparken gerçekten çok zevk aldım. Eğer siz isterseniz çocuklarınızla birlikte mutfağa girip de beraber de hazırlayabilirsiniz. Biraz önceki peynirli harcımdan içerisine yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi iç harcım hiç dağılmıyor yoğurt kattığım için. Şu şekilde birazcık bastırarak biraz önceki gibi uzun şeritlerimizi biraz çekiştirerek biraz daha uzatarak birbirine sarıyoruz ve burgu şekli veriyoruz. Diğerine de aynı şekli vererek hamurun üzerine sarıp uçlarını altına saklıyoruz. Kenarlarını tekrar sıkıştırıp hazırladık. Bu şeklimiz de böyle olacak. Gördüğünüz gibi çok basit, kolay. Tekrar gösteriyorum. Kenarlarını sıkıştırdık. İki ucunu birazcık uzatarak birbirine sarıyoruz.
Bütün hamura bu işlemi uyguluyoruz. Öyle çok yapması zor bir poğaça tarifi değil. Basit, hemen kolay hazırlanabilen bir tarif. Bu poğaça hamurunu bütün poğaça tariflerinizde kullanabilirsiniz. Gerçekten çok yumuşak, çok güzel kabaran bir poğaça hamuru tarifi. Evet, sardık, üzerine çevirip uçlarını alt tarafına saklıyoruz. Bu esnada başka bir püf noktasını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu şekilde hazırladıktan sonra bütün poğaçalarda, yalnız bu poğaçada değil, tepsi mayası çok önemli. Mutlaka bir 25-30 dakika kadar tepsi mayasının gelmesi beklenmelidir. Yumuşacık pamuk gibi poğaçalar elde etmek için. Evet, gördüğünüz gibi tekrar sarıyoruz birbirine. Bu şekilde yapıp saç örgüsü şeklinde de yapmayı düşündüm aslında. Ama çok minik poğaçalar hazırladığım için saç örgüsü şekli pek hoş durmadığı için bu şekilde hazırladım hepsini. Evet, bütün poğaçalarımı hazırladım. Fırın tepsisine yerleştirdim. Ama siz iki tepsiye yerleştirin. Ben bir tepsi yaptım. Pişince çok fazla kabaracaklarını hesaba katmadım. Ve üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Yumurta sarısının üzerine içerisine 2 yemek kaşığı süt ekledim. İyice çırptım ve şu şekilde sürüyorum. Her tarafına gelecek şekilde yumurta sarılarımızı sürüyoruz. Evet, yumurta sarılarını sürdük ve üzerlerine çörek otlarını serpiyorum. Çörek otlarını dış kenarlarına serpmeye çalışıyorum. Ortadaki dombili kısımlarına susam serpeceğim. Şu şekilde her tarafına gelecek şekilde çörek otlarını serpiyorum. Ve sıra susamda, susamları da orta kısımlarına serpiyorum. Gerçekten mükemmel bir görsellik meydana geldi. Diğerlerini de aynı şekilde onların da orta kısımlarına çörek otlarını serpiyorum. Ve kenarlarına, burgu kısımlarına çörek otlarını serpeceğim. Çörek otlarını da serptikten sonra 180 derecelik önceden ısıtılmış fırında üzeri kızarıncaya kadar pişiriyorum. Fırın süresi vermiyorum çünkü herkesin fırının durumuna göre değişebilir. Siz üzerleri kızarıncaya kadar pişirin. Ara sıra kontrol edip ve fırına göndermeden önce tepsi mayasının gelmesi gerekiyor. 25 dakika kadar tepsi mayası geldi. Gördüğünüz gibi iyice kabardılar. Fırına verdim. Gördüğünüz şekilde nar gibi kızardılar.
Ben çekim yapmadan önce kenarından birazcık aşırmış ev halkı ve ben kalanları şu anda çekiyorum. Size daha önce de en başında belirttiğim gibi siz iki ayrı tepside pişirin. Gördüğünüz gibi benimkiler birazcık birbirine yapıştığı için şekilleri bozulmuş. Bu kadar kabaracaklarını tahmin etmemiştim. Ama çok güzel bir şekilde pişti. Yumuşacık poğaçalarımız. Ve şimdi doku testi zamanı. Nasıl bir dokuda, nasıl bir yumuşaklıkta olduğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizler hamurunu bu şekilde hazırlayıp iç harcını ıspanaklı, mercimekli, kıymalı, patatesli hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi altlı üstlü nar gibi kızarmış, yumuşacık, dışı hafif çıtır ve fırından çıkardıktan sonra üzerine birazcık kapatıp birazcık daha yumuşamasını bekleyebilirsiniz. Evet, bölerek iç kısmını nasıl kabardığını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Tel tel ayrılan, içi dolu dolu bir poğaça tarifi. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet şifa olsun diyorum. Ve kanalıma abone olmayı ve yorum beğenileriniz benim için çok önemli. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.